Hava yağmurlu ama çok güzel bir hava var. Keşke arkadaşlarımla dışarı çıkmama izin verselerdi annemgil. Çok güzel olurdu. Ya ben de dışarı çıkmak istiyorum. Ben de bir şeyler yapmak istiyorum. Bu koskocaman eve tıkılıp kalmaktan o kadar bunaldım ki. Herkes dışarıdan gördüğünde hayatımın çok iyi olduğunu düşünüyor. Ama bana göre öyle değil. Yalnız olduktan sonra, bir arkadaşa sahip olmadıktan sonra böyle bir hayatın hiçbir önemi yok. Efendim?
Alo, ne yapıyorsun Büşra?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz ne yapıyorsunuz Ceren?
Ben de iyiyim. Neden gelmedin bugün? O kadar plan yapmıştık okulda.
Özür dilerim, gelemedim. Ailem izin vermedi.
Her zaman böyle diyorsun Büşra. Her zaman ailenden izin alamıyorsun. Yoksa bizimle görüşmek mi istemiyorsun? İnanmayacağız gibi.
Hayır, cidden öyle düşünmeyin. Gerçekten ailem izin vermiyor. O yüzden yani biraz tedirgin bir aileye sahibim.
Eğer Büşra, biz arkadaşlarla karar verdik, düşündük. Eğer bizimle görüşmek istemiyorsan bunu bu şekilde söyleyebilirsin.
Hayır, gerçekten yanlış anlıyorsun. Asla böyle bir şey düşünmüyorum. İnan ki düşünmüyorum.
Bilmiyorum. Her seferinde bir bahanem var. Biz de arkadaşlarla bugün kafedeyken konuştuk. Büşra acaba bizle görüşmek istemediği için mi böyle davranıyor dedik.
Hayır, kesinlikle böyle düşünmeyin. Tabii ki de sizle görüşmek istiyorum. Sizi seviyorum. Neden görüşmek istemeyeyim ki?
O zaman bir daha bahanen olamaz. Yarın doğum günüm. Ona katılırsın herhalde.
Ee, şey...
Büşra, yine aileni bahane etmeyeceksin herhalde. Arkadaşının doğum gününe bile mi göndermiyorlar ailen?
Aa, tamam tamam. E, katılırım tamam.
İyi tamam. Peki o zaman. Çok mutlu oldum.
Peki, e, görüşürüz yarın okulda.
Görüşürüz Büşra.
Ben şimdi nasıl izin alacağım? Durduk yere dedim, kabul ettim ama a- a- annemgil izin vermez ki. Ama şansımı denemem lazım. Her zaman bahane üretiyorum. Bu zamanda inandırıcı olmuyor. İnsanlar bana inanmıyor artık ailemin izin vermediğini. Ama benim gibi bir aileye sahip değiller. Nereden bilsinler ki böyle bir ailenin böyle bir şey yapabileceğini. Hemen annemle babamla konuşmam gerekiyor. Anne, baba.
Ne oldu kızım? Babanla bir şey konuşuyoruz. Biraz bizi yalnız bırak.
Ama anne baba önemli bir konu.
Git diyoruz. İşimiz var.
Ya bir kere de dinleyin beni. Bir şey söyleyeceğim ya. Bir şey söyleyip gideceğim buradan. Bir kere dinleyin ya.
Söyle Büşra. Neden şımarıyorsun sen şimdi?
Evet kızım. Şımarıklığın alemi yok şu anda. İşimiz gücümüz var. Yani böyle yaparak bir yere varamazsın.
Daha bir şey demedim bile baba.
Tamam kızım, söyle, ne istiyorsun?
Anne, ben yarın arkadaşımın doğum günü.
Babam Büşra gitmiyorsun.
Evet Büşra, gitmiyorsun.
Daha bir şey söylemedim bile. Neden karşı çıkıyorsunuz hemen?
Ben anladım anlayacağımı. Göndermiyorum seni hiçbir yere. Bunu bilmiyor musun? Biz zengin bir aileyiz. Senin öyle dışarı çıkmanı falan istemiyorum ben.
Bunu daha fazla uzatma Büşra. Eğer uzatırsan okulun da arkadaşların da hepsini değiştireceğim. Daha tanımadığım bir yere gideceksin. Haberin olsun. Başka da bir şey söyleme bana.
Aynen kızım. Bunu kulağına küpe et. Tamam mı?
Ya daha bir şey demeden hemen karşı çıkıyorsunuz. Neden bu kadar karşı çıkıyorsunuz? Bizim normal bir şirketimiz yok mu? Para herkeste olabilir. Ne var bunda? Ben insan değil miyim? Benim bir hakkım yok mu ya?
Daha bir şey kazanmadan o kadar para harcamayı biliyorsun Büşra Hanım. Ne ders çalışabiliyorsun, ne bir yeteneğin var, ne bir şeyin var. Hiçbir şeyin yok. Sen yetebildiğini mi zannediyorsun? Ve annem baban o kadar başarılı ki sen bizim kadar başarılı değilsin. Bunun için çabala.
Her konuda beni yetersiz hissettirmenden yoruldum anne. Sen annem olmasaydın, bu paraya her şeye sahip olmasaydım. Ama artık yetersiz hissetmekten, okulda arkadaşlarım tarafından dışlanmaktan, her şeyden çok yoruldum. Çok.
Ee yeter. Konuşma öyle.
Zaten hep ben yetersizim. Şimdi arkadaşlarıma ne açıklama yapacağım ben?
Şımarık bu kız, şımarık. Para bedava kazanılıyor sanıyor.
Aynen öyle. Şu salak adam da getirdi mi acaba malları?
Bilmiyorum. Bir an önce sorunsuz getirse iyi eder.
Ne bileyim, güvenilir adam diyorlar. Sorunsuz getirir herhalde bir şekilde.
Hadi bakalım öyle olsun. Eğer sorunsuz getirmezse senin başın çok ağrır, haberin olsun. Polisle uğraşırsın.
Ben hiçbir zaman polisle uğraşmadım bu kaçakçılıkta. Bundan sonra da <laughs> uğraşacağımı sanmıyorum. <laughs>
Büşra.
Efendim anne.
Hayırdır, günaydın demeden nereye gidiyorsun öyle? Kaptırmışsın kendini.
Özür dilerim anne. Günaydın anne, günaydın baba. Akşam hiçbir şey olmamış gibi devam edelim değil mi? Size göre öyledir. Hayat her zaman devam eder. Hiçbir şey olmadan, kalp kırdığınız hiçbir şey önemli değil sizin için.
Senin için çalışıp kazanıyoruz biz burada.
Tamam baba, doğduğumdan bu yana bunu bir milyon kez duymuşumdur. Daha fazla duymama gerek yok. Benim için bir şeyler yaptığınızı sanıyorsunuz ama sadece üzüyorsunuz. Bunun farkında değilsiniz. Ben şimdi gidip o arkadaşıma nasıl açıklama yapacağım? Hiçbir şeylerine gidemiyorum. Arkadaşlarımla aram kötü.
Senin kimseyle aranın iyi olmasına gerek yok zaten.
Ama baba...
Büşra, kapat bu konuyu artık.
Ba- baba neden bu kadar bağırıyorsun ya? Bir şey istedim senden ya.
Çık buradan. Ve bu konuyu bir daha asla duymak istemiyorum. Sabahımı berbat ettin. Çabaladığım çocuğa bak.
Ama baba...
Ya Büşra, sabah sabah keyfimizi kaçırmayı çok iyi beceriyorsun.
Anne, ben bir şey yapmadım. Sadece sizin yaptıklarınızda kırıldığımı belli ettim. Bu kötü bir şey mi sizce?
İyi bir şey mi Büşra? Bir şey biliyorsak bir şey biliyoruzdur. Uzatmanın alemi yok. Bu şımarıklığın da bir sonu gelsin artık. Bu kadar şımarmanı anlayamıyoruz baban da ben de. Yeter.
Anne ben ne zaman şımardım? Her zaman sakin ve sessiz bir çocuktum.
Hayır, sen her zaman beceriksiz bir çocuktun.
Tamam anne, özür dilerim. Keşke sizin gibi çocuğa sahip olsaydınız. Ama maalesef bakın elde bu var. Ben doğmuşum. Özür dilerim doğduğum için anne. Özür dilerim.
Bekle.
Ne oldu anne?
Ben de bakacağım. Şoförle beraber git.
Anne servisim var ya benim.
Hayır, artık şoför bırakacak seni. Ne yapıyorsun okul çıkışlarında, girişlerinde hepsini kontrol edeceğiz.
<laughs> Ama anne. Anne beni hapishaneye falan atın isterseniz. Neden dışarı çıkıyorum ki ben? Okul için bile çıkmayayım.
Asıl onu düşünüyoruz. Evde eğitim almalısın.
Anne.
Hadi çık Büşra, uzatma.
Peki anne. Günaydın Nuri amca.
E, günaydın kızım, günaydın.
Ne oldu Nuri amca? Niye yağmurda bekliyorsun?
Arabanın tekerini değiştim kızım da ona bakıyordum.
Ya bu da neyin nesi? Bu soğukta, bu yağmurda çocukla ben yürüdük bu kadar. Niye kapının önünde değilsin sen?
E, efendim, özür dilerim. E, ben tekeri değiştirmiştim de.
Anne duymuyor musun Nuri amcayı ya? Sana diyor ya tekeri değiştirmiş adam.
Doğru doğru. Büşra kızım doğru söylüyor.
O senin nereden kızın oluyor? Bir kere Büşra Hanım diyeceksin ona.
Saçma sapan konuşma anne. Yeni mi çıktı bu? Nuri amca benim çocukluğumu biliyor. Ben ona amca diyorum. Hem biz böyle anlaşıyoruz. Burada karışamazsınız.
Bir daha bunu yaptığını görmeyeyim Nuri.
Anne neden Nuri diyorsun? O zaman sen de Nuri Bey de o kadar saygılıysan.
Ben kimseye bey diyemem. O bana diyecek hanımefendi.
Peki hanımefendi, kusura bakmayın.
Anne gerçekten saygıyı sadece kendinde arıyorsun. Kendine gelince. Ama başkalarına gösterirken gerçekten zorlanıyorsun. Allah Allah.
Gel buraya saygısız.
Senden öğrenmişimdir belki.
Neyse hadi siz gidin. Bir daha da böyle görmeyeyim. Her yerim ıslandı ya. Of bu ne?
Tamam efendim, hemen gidiyorum hemen.
Teşekkür ederim Nuri amca.
Rica ederim kızım, ne demek, bu benim işim.
Nuri amca neden annenle babama katlanıyorsun? Zaten onlar yüzünden ne evlenmişsin. Dedem yüzünden de. O hep onların yanında yaşamışsın. Kendi bir hayatın olmamış. Onlara katlanmak zorunda değilsin. Zaten bildiğim kadarıyla da birikimin de var, başka evin de var. Onlara katlanma lütfen. Zaten yaşlandın. Sağlığını daha fazla onlar için bozma.
Ah benim düşünceli kızım, ama ben oradan ayrılamam.
Niye Nuri amca? Neden ayrılamıyorsun? Her gün seni azarlıyorlar. Sana kötü davranıyorlar. Bir insan gibi bile davranmıyorlar. Bu benim bile zoruma gidiyor. Ve Nuri amca seni çok seviyorum. Onlar yüzünden sağlığının bozulmasını da istemem.
Kızım benim, beni düşündüğün için teşekkür ederim. Ama ben dedene bir söz verdim. Oğlunu hiçbir zaman yalnız bırakmayacağım. O yüzden sözümü geri alamam. Ne olursa olsun onun yanında kalacağım.
Anladım Nuri amca. Teşekkür ederim tekrar getirdiğin için.
Rica ederim güzel kızım. Çıkışta gelirim.
Tamam Nuri amca, görüşürüz. Dikkat et kendine.
Görüşürüz kızım, görüşürüz.
Nuri amca çok iyi bir insan. Babam ne yaparsa yapsın hep yanında kalacak bir insan. Ama babam nedense uyuz adamlarına daha çok değer veriyor. Ama Nuri amcaya o değeri vermiyor. Oysa onu en seven ve parası için olmayan tek seven kişi Nuri amca. Neyse okula gideyim ben artık.
Öyle kanka işte ya. PlayStation falan oynadık. Bayağı güzel vakit geçirdik kanka. İyi yapmışsınız ya. Ee Büşra sen niye gelmedin?
Ya ben dün gelemedim. Evde misafir vardı da o yüzden. Hem de ailem biliyorsunuz biraz dışarı çıkmama izin vermiyor.
Ama bugün akşam geleceksin öyle değil mi?
Hı hı, e, ge- geleceğim bugün akşam. Ceren'e söz verdim. Kesin geleceğim.
İyi tamam güzel o zaman. Bugün akşam ilk defa Büşra'yı bir yerde göreceğiz. Mükemmel. Ceren gelmeseydi çok üzülebilirdi.
Yo, tabii geleceğim. Ceren benim sevdiğim bir arkadaşım. O yüzden geleceğim tabii ki.
Ne yapıyorsunuz burada? Büşra. Büşra.
A- a- efendim kanka?
Kanka iyi misin? Nereye gittin sen?
Yo, buradayım kanka. <laughs> Arkadaşlarla bir şey konuşuyorduk da.
Ne konuşuyordunuz?
Yok sana söyleyemeyiz.
E, evet kanka, sana söyleyemeyiz.
Ya sanki bilmiyorum. Doğum günüm hakkında konuşuyorsun değil mi? Büşra geldiğine çok mutluyum. Biliyor musun? Doğum günümden çok ilk defa seninle bir şeyler yapabileceğim için mutluyum. Okul dışında.
Ben de öyle. Ben de çok mutluyum.
Oh be! Paşalar gibi lüks hayatı yaşayın. Bana verdiğiniz iki kuruş da zor gelsin. Bu hayatı istesem bir dakikada elinizden alırım. Bir de bana iki kuruş verince çok vermişler gibi laf yaparlar. Siz görürsünüz. Beni buradan gördüğünüzde çok şaşıracaksınız.
Akşam da oldu. Doğum günü zamanı yaklaştı. Acaba çıkabilir miyim ki? Gizlice de olsa gitmek istiyorum oraya. Ne yapacağım bilmiyorum. Ama gideceğim. Arkadaşım sonuçta o benim. Söz verdim. Nasıl sözümü tutamam?
Öyle olmuş işte. Büşra nereye?
Aşağıya su içmeye gidiyorum baba.
İyi tamam peki.
Allah Allah ya, bunu bile sorguluyorlar. Aşağı inemem sanki. Ama gideceğim arkadaşımın yanına. Ne derseniz deyin. Artık bıktım. Sizi dinlemek zorunda değilim, tamam mı? Bu da kim?
Merhaba küçük kız.
Merhaba. Ne oldu? Ee, babama mı bakmıştınız?
Ha, sen kızısın demek.
Ne oldu? Arkadaşı mısınız babamın? Aa, ben yakalandım ama. Ne yapacağım şimdi?
Ha, arkadaşıyım. Çok yakın arkadaş oluruz kendisiyle. Benden hiç bahsetmedi mi? Askerlik arkadaşıyım ben onun.
Yok. Ben babamın arkadaşlarını fazla tanımam.
Tabii tabii, tanıştırmaz o. Çok sevdiği için arkadaşlarını.
Ha, bilmiyorum amca.
Büşra,
Şey baba, efendim?
sen aşağıya su içmeye inecektin. Ne işin var burada?
Baba ben hava alayım diye çıktım da.
Geç içeri çabuk.
Tamam baba. İnanmıyorum ya. Yakalandım, gidemeyeceğim arkadaşımla. Ne diye açıklama yapacağım ben şimdi? Of of.
Ne oluyor Büşra?
Hiç, babamın arkadaşı gelmiş.
Arkadaşı mı? Ne arkadaşı be?
Bilmem, değişik bir adam, arkadaşıymış. Askerlik arkadaşı dedi.
Askerlik arkadaşı mı?
Ne oldu anne? Babam da aynı tepkiyi verdi, sen de.
Yok bir şey. Sen burada kal. Sakın gelme.
Peki anne.
Ne oluyor ya? Ben merak ediyorum. Siz benim hayatımdaki her şeyi biliyorsunuz. Ben neden sizinkini bilmiyorum? Şuradan dinleyeceğim.
Neden geldin? Niye buradasın? Neden mi geldim? Hak ettiğimi almak için. Kaçakçılıkta o kadar şeyi ben yaptım. Ama en az parayı da ben kazanıyorum. Böyle bir adalet yok. Sana yeteri kadar hakkını verdik.
Evet verdik. Hemen git buradan. Evimize kadar gelemezsin.
Bu evi benim sayemde aldınız. Her şeyiniz benim sayemde. Babandan kalan parayı batırmıştın şimdi. Senin gibi aptal biri. Sen benimle nasıl konuşuyorsun lan? Kendine gel. Adamları çağırmayayım. Alacağını aldın. Sonra konuşuruz. Bunlar evin önünde konuşacak şeyler değil. Alacağımı aldım öyle mi? Evet aldın gayet de. Hadi çık git buradan şimdi. Peki siz istediniz. Sizi polise şikayet edip tüm hayatınızı mahvetmeyen de görün bakın.
Çık çık ya. Şuradan defol ya. Defol git.
Peki hanımefendi. Siz bilirsiniz. Bunu siz istediniz. Bu hayata veda etseniz iyi olur.
Yapar mı bu bir şey? Ne diyorsun?
Yok be, bizi korkutmaya çalışıyor. Nerede onda o cesaret? <laughs> Hiçbir şey yapamaz.
Ne yapabilir ki? Hadi geç eve girelim.
Tamam hadi girelim. Korkutmaya çalışıyor bir de bizi aklınca.
Nuri amca, sence arkadaşım beni affedecek mi?
Ben olsam affederdim. Arkadaş dediğin anlayışlı olur. Belki onların ailesi öyle olmayabilir ama senin ailen böyle bir şey. Bunu anlayışla karşılayacağına inanıyorum.
Nuri amca, umarım dediğin gibi olur. Çünkü arkadaşımı kaybetmek istemiyorum.
Merak etme Büşra, kaybetmeyeceksin. Bence hediyeni kabul edecek. Çok da güzel bir hediye aldık hem seninle.
Teşekkür ederim Nuri amca. Bunu aileme de söylemediğin için çok teşekkür ederim. Bunu başka türlü çıkıp alamazdım.
Rica ederim kızım, hadi git bir an önce arkadaşınla konuş.
Tamam Nuri amca, çok heyecanlıyım. Umarım beni affeder.
Affeder affeder, hadi git.
Tamam amca. Ceren nerede?
Yukarıda Büşra.
Tamam, teşekkür ederim. Herkes bana çok kırgın. E, Ceren?
Ne var?
Akşam ben...
Evet Büşra, akşam sen gelemedin. Neden? Ailen izin vermedi. Biz de artık anlayacağımızı anladık. Biz de arkadaş olmak istemiyorsun. Demek ki siz çok zengin olduğunuz için bizi seviyenizde görmüyorsun.
Hayır Ceren, yemin ederim ben hiç aklıma öyle bir şey gelmedi. Gerçekten ailem izin vermedi.
Aileni bahane edip durma Büşra. Ailenle ilgili bir konu yok.
Ama Ceren ben sana...
Hediyeni falan da istemem. Biz maddi olarak değil, manevi olarak seni yanımızda istedik. Sen öyle mi zannettin? Tabii sen çok zenginsin ya, öyle zannetmiş olabilirsin. Ama bundan sonra biz seninle görüşmeme kararı aldık Büşra.
Ama Ceren böyle yapmayın.
Görüşmek istemiyorum. Daha fazla da konuşmak istemiyorum. O yüzden bu konuyu uzatma.
Ama Ceren...
Senin yüzünden Ceren aşağıda ağlıyor aptal.
Ama ben isteyerek bir şey yapmadım ki size.
Bizim bir daha yanımıza yaklaşma. İstemiyorsan isteme. Umurumuzda değilsin.
Ama diyorum ya, ben bilerek yapmadım. Lütfen beni birazcık anlar mısınız?
Ceren senin yüzünden aşağıda ağlıyor. Canımızı sıkıyorsun. Bizi mutsuz etmekten vazgeç. Git buradan. Seni görmek istemiyoruz diyoruz. Nokta.
Hey sen! Sen kimsin de benim kızıma böyle davranıyorsun ha?
Kimsin?
Anne bir şey yok. Biz arkadaşımla öyle oyun oynuyorduk.
Ne oyunu, seni ittiğini gördüm merdivenlerdeyken. Seni müdüre şikayet edeceğim. Bu okuldan atılacaksın.
Anne hayır, bu kadar uzatmana gerek yok.
Seni müdüre şikayet edeceğim çocuk. Sus sen de karışma benim işime. Benim kızıma nasıl öyle davranırsın sen? İtiyorsun. Sen kimsin? Hadsiz. Hemen gidip müdüre şikayet edeceğim onu.
Ama anne öyle bir şey yok. Biz arkadaşımla oyun oynuyorduk.
Oyun yapma Büşra. Siz bizi işte böyle küçük görüyorsunuz. Ailenden de belli oldu.
Hayır ya, ben böyle bir şey ister miyim sence?
Senin yüzünden okuldan da atılırım. Belki. Ne dersin?
Ya hayır, ben böyle bir şey istemiyorum. Lütfen beni dinler misiniz?
Dinleyecek bir şey yok. Biz anlayacağımızı anladık.
E şimdi ne yapacağım ben ya? Arkadaşlarım her şeyi mahvediyor ya annem.
O çocuk bu okuldan gidecek. Nasıl izin vereceksiniz böyle şey?
Aman hanımefendi, biraz dinleseydik, çocuk onlar daha.
Ne çocuğu? O çocuk okuldan atılacak diyorum. Şiddete karşı gelmiyor musunuz? Sizi şikayet edeceğim. Biliyorsunuz da güçlüyümdür de bu konuda. Yapacağımı yaparım. Siz bilirsiniz. Okulunuz kapanır. Bu okulda şiddete izin mi veriliyor?
Yok hanımefendi, yok yok, öyle düşündüğünüz gibi değil. Gerekli şey yaparız. Disiplinde okuldan uzaklaştırma.
Hayır, okulda atılacak diyorum.
Peki efendim, siz nasıl isterseniz öyle olsun.
İnanmıyorum. Müdür de izin verdi. Arkadaşım onun yüzünden gidecek. Babamla annem yüzünden tüm arkadaşlarımı kaybettim. Artık benimle görüşmek istemiyorlar. Hiçbirisi. Zaten arkadaşımın okuldan atılmasına da sebep ben oldum. Her şey benim yüzümden.
Ne var? Niye arıyorsun? Her şeyle vedalaş diye aramıştım. Sevgili patron. Ne diyorsun sen ya? Yine ne saçmalıyorsun? Seni polise şikayet ettim diyorum. Blöf yapma. Tabii tabii yapmam. Birazdan polis zilini çalınca blöfü görürsün. Ne diyorsun?
E, zil çalıyor.
<laughs> Hem kendimi hem seni yaktım. Ne sanıyordun sen?
Ses de ne? Ne sesi geliyor böyle? Anne, baba, anne, baba. Neredeler ya bunlar? Anne, baba, anne. Ne oluyor orada? Ne oluyor? Anne ne oluyor? Ne oluyor orada? Anne neden buradasınız?
Kızım konuşacağız sonra.
Evet kızım, konuşacağız sonra. Sen Nuri amcana emanetsin.
Anne ama evimiz, evimizi po- po- polis mühürlüyor şu anda. Ben ne yapacağım?
Kızım Nuri amca senin yanına gelecek. Merak etme.
Peki anne, ne olduğunu bana da söyleyin.
Anlatacağız sonra. Sana anlatacağız. Söz veriyoruz.
Ama anne, ben sizsiz ne yapacağım? Anne, gitmeyin ne olur, beni bırakmayın. Nuri amca, sana ne kadar teşekkür etsem az. Yaklaşık bir haftadır annemgil ikisi de cezaevinde. Sen merak etme Nuri amca. Ben her şeyi biliyorum. Annemgil güzel işler yapmıyorlarmış. O yüzden de uzun süre cezaevinde kalacaklarını biliyorum.
Ama Büşra, ben senin hep yanındayım. Sakın üzülme kızım.
Biliyorum Nuri amca. Çok teşekkür ederim. Bunu yapmak zorunda bile değildin. Ama sen çok iyi bir insansın.
Hayır, öyle deme. Ben senin gerçek amcan sayılırım. Kaç yıldır benim yanımdasın. Tabii ki de sana sahip çıkacaktım. Sen üzülme. Okuluna devam et. Mutlu olmaya çalış. Annem baban için de Biliyorum, üzülürsün.
Evet üzülüyorum ama suçlularsa cezalarını çekmeliler. Bunu istiyorum. Yaptıkları şeyler hiç güzel şeyler değil. O yüzden cezalarını çekmelerini isterim. Annem babam da olsalar.
Haklısın kızım ama sen okuluna odaklan, tamam mı?
Tamam Nuri amca.
Okul nasıl gidiyor? Arkadaşların?
Tam benim şu anki yaşadığım olayları bilmiyorlar. Hala o konudan dolayı bana küskünler aslında. Konuşmak da istemiyorlar. Haklılar da. Benim yüzümden başlarına bir sürü şey geldi Nuri amca.
Bir gün seni anlayacaklarına inanıyorum ben.
İnşallah Nuri amca. İnşallah inanırlar.
Aa, zil çalıyor. Hemen gidip bakayım.
Peki Nuri amca.
Buyur kızım.
Ben Büşra'ya bakmıştım da.
Ceren, sen mi geldin?
Büşra, rahatsız etmedim umarım.
Ne rahatsızlığı. Çok mutlu oldum gelmene. Oysa ben bir arkadaşın olarak senin doğum gününe bile gelememiştim. Ama sen gelmişsin. Nereden buldun?
Nuri amcadan. Nuri amca okulda geldi bizle konuştu. Seninle ilgili bazı şeyler anlattı.
Kusura bakma kızım. Kızmadın değil mi?
Hayır Nuri amca, kızmadım.
Senin aileni, yaşadıklarını, her şeyi anlattı. Özür dileriz. Sana çok yüklendik. Ne bilelim, herkesi kendi ailemiz gibi zannediyoruz. Ama öyle değilmiş. Özür dileriz senden.
Aslında ben özür dilerim sizden. Kendimi arkadaş olarak size anlatmadığım için beni anlamadınız. Burada hatalı olan benim.
Hayır benim kanka. Ben de anlayışla karşılayabilirdim. Özür dilerim.
Ben de özür dilerim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Oo, kızlar çok iyi anlaştınız. Ben size bir şeyler getireyim de için.
Tamam Nuri amca. Peki diğerleri? Diğerleri ne oldu?
Merak etme. Sezer okula tekrar döndü.
Tekrar döndü mü?
Evet, Nuri amca onu da halletti.
İnanmıyorum. Çok mutluyum. Nuri amca, sen harikasın biliyorsun değil mi?
Öyle miyim?
Evet öylesin. Harikasın. Peki Burak?
O da birazdan burada olacak.
İnanmıyorum. Çok mutluyum. Nuri amca, iyi ki varsın. İyi ki.
Sen de kızım, sen de. Benim bir evladım olmadı ama sen benim için evlat gibisin.
Biliyorum Nuri amca. Seni çok seviyorum.